Biz yine koştur koştur çıktık.
Dur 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 aynı anda dur bekle dur.
Aa, Kıvanç video çekiyormuş bak.
Aynen. Vlogception.
Justin Timberlake konserine doğru yoldayız. Güya <laughs> bir buçuk saat önce çıkacaktık.
Erken çıkacak.
Çıkamadık tabii ki. Neyse.
Stattaki tek erkek ben olacakmışım gibi hissediyorum.
Kolyem yok hiç. Alakası var ya.
Ne bileyim genel.
Bir sürü insan gidiyor.
Ah.
Tabii ki kadın ağırlıklı oluyor ama erkekler de gidiyor. Neden gitmesin? Ay çok yoruldum. Abi ben şeyden yoruldum. Sabahtan beri hem iş yapmaya çalışıyorum.
Teşekkürler. Zor, zor olmuştur.
Ben işte dalga geçiyoruz.
Geçmiyorum. Zor.
Şimdi gidiyoruz.
Bye.
Yani evden çıktı. beş dakika oldu, Kıvanç lavaboya gideyim diyor. beş. Adam tuvalete girdi çıktı. Tuvaletin önünde beklememe rağmen nasıl olduysa beni görmemiş. Yukarı çıkmış. Nasıl görmezsin?
E ben bakındım bayağı etrafa.
Yalan.
Bayağı bakındım.
Külliyen yalan.
Sen neredeydin?
Yani çıkınca sola baksan görmeme şansın yok.
Her yere baktım. Önce sola baktım.
Yalan.
Emin olabilirsin.
Mümkünatı bile yok.
Kağıt pipet kullanmıyorum ama toplu taşımaya biniyorum. Bence bu tamam böyle değil.
O kadar sıra var, o kadar sıra var ki anlatamam. Kıvanç Işık. <laughs> Justin'e bandaj.
Daraldım.
Yani daha bırak stadyumun kapısını, şu an içinin girişinin çok çok kötü.
Justin'a değil yarama bandajla. Oo, ne kadar indik biz ya.
Çok çok sıra.
Konser Levent'te olsa gelmiştik.
Biz yaklaşık bir saat yirmi dakikada İTÜ'nün içine girdik. Ve vlogumuza hoş geldin Duygu. <laughs> Yani inanılmaz ve şu an daha stadyumun sırasına gireceğiz. Orada da olaylar çıkmış falan diyorlar, bilmiyorum. Bu ülkede konsere gitmek bile bu kadar zor olabilir mi ya?
Kim kimi ya girmeden Dila diyor ki çok karıştı burası.
Abo. Dilanlar buraya geçmiştir.
Olaylar çirkinleşti.
Ne diyorsun?
Sıra bozuldu. <laughs> Dalıyor herkes.
Konser girişi. Yanlış anlaşılmasın diye eyleme falan gitmiyoruz.
Direkt kapı.
<laughs> İnsan seli ya. Hayatımda girdiğim en rezalet konser. Yani girişi. Şu an konser demeyeyim de.
Yok yok.
Abi kapıya geldik ve ne biletimize baktılar ne bileklik verdiler. Çünkü artık insanlar cinnet geçirmek üzereydi. O yüzden hani bırakın geçsinler dedi biri ve herkes yığınla girdik. Koşuyor şu an yani böyle bir rezalet yok.
Gel gel hızlı gel.
Şükürler olsun. Ah. Geldik. Çok zor oldu ama.
Zor. Bu saatten sonra rezillik demeyeceğim daha. Rezillik ama geldik girdik yani.
Keyfini süreceğiz şu an.
Two, three. Yeah. Late at night I talk to you. You will know the difference when I touch you. Shake it up, girl. Face. Shake it up, girl. My love, my love. The party with us. All these signs. Wow. Y'all are too much. I see you. But we are J T and the Tennessee Kids. I like that. Turkey, let me see you walk. Walk. Turkey, just shake your ass like this. One time for the Tennessee Kids tonight. I don't mean no harm, just wanna rock you, girl. Hey, it's the full six. I think I just said I love you three times. I love you. I love you. I love you. We still having a good time out there. For you all the time. So if I get jealous, I can't help it. I want everything you do. I guess I'm selfish. I'm selfish. I can't fight it. You take the clothes off my back, and I let you. You'd steal the food right out my mouth, and I watch you eat it. I still don't know why. Sing. I don't understand it. Tell me how could you be so loud?
Do you want it, baby? Say please. I'm bringing sexy back. Them other boys don't know. I love you guys. Thank you so much. Good night.
Sinan Çetin kapısı gibi. De.
Justin'ı gittikten sonra geri gelmediği için tebrik ediyorum.
<laughs> Kandırmadı.
O sıra hala gelmedi. Bırakalım bu klişeleri.
Gitti ve gitti ve gelmedi.
Bu klişeleri bırakalım. Tebrik ediyorum Justin.
Ama yani girişte çektiğimiz bütün eziyetlere değdi mi derseniz, girişte çektiğimiz bütün eziyetlere değmedi çünkü girişte o çiz girişte çektiğimiz bütün eziyetlere değdi mi demeyeceğim çünkü girişte o eziyetleri çekmemeliydik zaten.
I'm bringing sexy back. Dance. Sorry aman.
Ama keyifler on numara, çok güzel, çok keyifliydi. on bir yıl sonra ikinci defa geldim ben.
Oh, oh, oh.
Bunu da getirdim bu sefer.
Wow.
Işık çok iyi ya, keşke evde de bu.
Bu aynen aynen. Aman ne? Aa, patates geliyor mu? Biliyoruz.
Evet, konsere beraber geldiğimiz arkadaşlarımızla buluştuk. <laughs> Ya aslında niyetimiz beraberdi.
Hashtag laçka. <laughs> Sinirler laçka.
Bu yeni lafın değil mi senin?
<laughs> Laçka.
Bu ne yapıyor bu? Neyse çok eğlendik ya. I love you Justin.
Justin bunu izlersen bil ki biz de seni seviyoruz. <laughs>
<laughs> Oh neyse çok yorulduk ve şarjım yüzde beş.
Senin telefon şarjın mı? Kendi şarjın.
Kendi şarjım yüzde iki falan.
O sırada da ha, şey bariyer yıkıldı.
Anlat bacım. Anlat. <laughs> Konsere nasıl girdiler?
Bariyer yıkıldı. Sonra güvenliklerle arbede yaşandı. Biz böyle üç kişi kol kola girdik ve öyle girdik.
Çok cefa çek. Bir yerde sefasını görmemiz lazım.
Ama güzeldi ama telefonlar olmasaydı.
Evet.
Açık ya. Dur şimdi aç.
Wow, okey.
Her bariyeri atladık be.
Tamam ya.
Her bariyeri atladık.
Tamam bacım, ne kızıyorsun ya?
Yiyorum patates. Ah.
Ha. Patates yeniyor. Kavimler göçü <laughs> iki bin yirmi beş.
Meksika sınırından Amerika.
Aynen. Sınırdan geçiyor. Ya konserin başı ve sonu böyle
Eyleme gidiyormuş gibi girip sonunda da mülteciye bağlamamız.
<laughs> dağ taş bayır. Kıvanç.
Ah.
Girl band'in ve sen gibiyiz şu an. Nasıl hissediyorsun?
Kıvanç rahatsızmış da.
Dur.
Biz aslında diyor. Kanka burada çıktı ya kız
Benim şarjım bitecek ya bu konuşmalar olurken.
Patatesi bitiriyorum.
mezuniyette.
Afiyet olsun.
Gelmedi. Harikasın.
Ha?
Teşekkür ederim. Bağladım aldım.
Aa, kanki açtım.
on lira bana ver.
elli bin iki yüz altmış bin falan olmuş.
Aa, biz niye sürekli tırmanıyoruz?
Bir şey soracağım.
Abi inanamıyorum, tırmanış.
Sen bir anda büyüdün.
Biz şu an neye bineceğiz, neye gidiyor?
Ya.
Az.
Siz ne yapıyorsunuz?
Taksim.
Bana basman lazım. Benim yok.
Basayım da.
That's what she said.
Taksime
Bana bas. Dakikada gittiğini kimse bilmiyor şu anda.
Aa, Taksim Kadıköy.
Sarıyer Taksim bu Taksim'e gidiyor mu?
How can I get to Taksim?
Taksim. Gayrettepe diyor.
Bakalım el ele be.
Gel binelim ya, binelim binelim. Dolu dolu dolu.
Nasıl bineceğiz?
<laughs> Buna nasıl binelim? Buna nasıl binelim?
Abi arkayı ama arkası boş ama.
Kıvanç sen daha gelir elbet. Şu an trafik de var.
Sanki dene ama yani dene.
Bence en mantıklısı Beşiktaş Üsküdar olacak.
Buradan Beşiktaş'a nasıl gidelim bacım? Bana bunun cevabını ver. Yürüyeyim mi buradan?
İşte şu an terste değil miyiz? Hayır, Beşiktaş burası ya.
Aynısı.
Allah Allah.
Cahil. Avrupa cahili.
Sinirlenmem. Kanka.
Benim Avrupa bilgim
Evet, ben
Avrupa seni
Edirne'den sonra başladı.
bahsediyorum.
bozuyor.
Gece saat on ikide İstanbul Metropol, Türkiye'nin metropolünde ulaşım sıkıntısı yaşıyorum.
Hep dönüşleri Benim duruşu kes.
Eko Başkan neredesin?
Eko başkanımı salın. Bakın başkanımı.
Sokaklarda kaldık başkan dış içeride diye. Ben yurduma dönmek istiyorum.
Alırlar. Kanka el yap.
Karşıya almaz ki adam, manyak mı?
Ben olsam ben de alırım. Ama kanka memlekette manyak çok bence.
Buradan birini götürecek, buradan birini götürecek.
Karşının taksisidir. Belki bizim taksimizdir.
dört beş kişiyiz yine al.
Biz burada kaldık.
Geliyor galiba. Sadece biz konuşuyoruz.
E konuş.
Ağzı olan konuşabilir. Taksi.
Profesör.
Oo, oo. Ben
Abi bizi de alsana ya. Sen Uber denedin mi bacım?
Çağırayım mı?
Gel sorgulama, çağır. <laughs> Hani gidişat gidiş yolumuz yok şu an. Dönemiyoruz.
Sinirler var ya. Laçka.
Laçka.
Kötü senaryodan bir dakika.
Bu ne? Sokakta kalmışız.
Konsere girdiğimizden beri cips bedava mı?
Ben hatırlamıyorum oradan yürüme mesafesi olarak.
Cips bedava mı? Cips bedava mı?
Ben şurada bu arada. Işıklarını kapatıp gidiyorlar bunlar.
O da diyor ki bedtime remind, reminder.
Taksi geliyor, yeşil yanıyor. Biri el etsin. Size para veririm.
Atarım iki yüz. Neyine yarayacaksa iki paket sigara. Her şeye zam.
<laughs> Kamu spotu.
Her şeye zam. Bugün iki yüz lira verdim, üst almadım.
Çağırdılar.
<laughs>
Kalpler çok kırık.
Bir şey diyeceğim yani.
Yani içinde yolcu varsa niye yeşil yakıyorlar bunlar? Safir gibi.
Bildiğin sadece araba yolu var
Sen Avrupa yakalısın, ne demek bilmiyorum.
O İngiltere'yi daha iyi biliyor şu anda.
yani.
Ya bir ne kadar Avrupa'yı bir grup. Biri Barcelona diyor, bir şey diyor.
Ama otobüs bulamıyoruz.
Bu, bu, bu sen zaten değilsin.
İngilizce'den sorry for that.
Bu İngiltere biliyor. Ben Anadolu yakası Kadıköy'e gitmek istiyorum.
Ulan Fransa'yı daha iyi biliyorsun.
Bir şey diyeceğim. Sizin
Burna Boy live başlattı.
Ya çözümle ilgili herhangi bir aksiyon alma işim beni bitiriyor ya.
Bir şey diyeceğim. Bence sekiz dakika yürüme diyor.
Bir dakika, bir dakika. Minibüs mü geliyor?
<laughs> Minibüs mü?
Otobüs aç Türkiye yazıyor.
Türkiye. Kim kafayı yedi ya. Gelecek orada.
Benim kamera görünce saçı.
<laughs>
Aşklar hep yalan dolan. Ben panik ataktan ben panik ataktan bayılmış taklidi yapayım.
Kanka evet, sen eski biliyorsun.
Evet.
Şey yüz on ikiyi arayın.
Sonu hep Hüsran.
Biz o metroya binecektik abi. Hiç sordum o metroya giderdik.
Birimiz bayılmış gibi yapar.
Bir şey geliyor.
Geriye kalan.
İ Y T T
Hay garajına sokayım. Y T T garajını.
Ben
Çok zor.
Tamam hadi yeter ver.
Ne yapacaksın ki telefon? İstanbul seni hapsetmiş. Şu an İstanbul beni hapsetti gerçekten.
Şey, bir tane adam geldi böyle öne geçmek isteyen var mı, var mı diye insan yokluyor.
Heh. <laughs>
Biz de böyle birbirimize bakıyoruz.
Sırada.
Sonra aynen.
Güzel tanımış. El yapsana adın.
üç dört tane böyle kız geldi. Ellerine yirmi euro.
Cebimde bir tek numaran kalmış artık.
Öne doğru gittiler böyle.
Aa, biz sıramızı satmayı düşündük bir ara. No thanks. sıfır sıfır yirmi iki.
Bir rivayete göre What Goes Around'u da Britney'e yazmışlar. Eden bulur diyorlar.
O öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Britney ne halde, Justin ne halde?
Telefonumu alabilir miyim?
Biz ne kadar eğleniyorduk ya.
Yeter hadi yeter.
<laughs> Dayı.
Oh.
Enişte, ortamın eniştesi.
Oh.
I don't understand it. Tell me how could you be so loud?